Abi herkese merhaba, ben Can Olcay. Görmüş olduğunuz üzere artık çantalarda, çantalardan da anlamış olduğunuz üzere yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi İzmir Hopa biletim var benim. Buradan dolmuşa binip otogara gideceğim. İzmir Hopa'yı yirmi iki saat yol sürecek abi. Hopa'da da inip Hopa'dan Sarp sınırına geçeceğiz. Şu an dolmuş bekliyorum. Bir tane gelir buradan inşallah, bakalım. Saat on ikiye bilet var. Şu an saat on bir buçuk. Umarım geç kalmazsak. Gelir ya. Bu saatte çok dolmuş geçiyor yani buralardan. Gelir bence. Bakalım, hadi görüşürüz. Artık otogarda çekerim. Ondan sonrası yirmi iki saat biz otobüsteyiz abi. Lanet olası dolmuştan indim abi sonunda. Ter içinde kaldım. Dolmuşa binmek akıl kârı değil. Özellikle bu çantalarla. Midem bulandı ya. Taksiye binsem bu kadar uğraşmazdım. Neyse abi dur. Şuradan geçeyim. Daha bir saatim var. Biraz acele ettim ben gibi ama belli olmuyor çünkü dolmuşla geldiğim için ne olur ne olmaz trafik oluyor bir de şu yolda abi. Baksana zaten tıkandı o anasını satayım. Bir saat orada takılırız. Çantaları koyarım, dinlenirim işte. Saat on ikide zaten otobüs kalkacak. İzmir'den Hopa'ya. Hopa'da ineceğiz. Sarp sınırına. Sarp sınırından da geçeceğiz Gürcistan'a. Oradan da Batum'a gideceğiz. Sarp sınırından geçtikten sonra otobüsle gidiliyormuş Batum'a diye biliyorum. Bakacağız yani. Buralar böyle. Buralar böyle bir bok yok. Bir saat erken gelmişiz anasını satayım. Bir saat burada bekleyeceğiz.
Sayın yolcularımız, terminalimize hoş geldiniz. İzotaş, iyi günler ve hayırlı yolculuklar diler.
Şurada bir yerde oturak arkadaşlar da. Fel iştahım kaydı. Sana yemin ederim şu laptop beş kilo. MacBook almam lazım. Şimdi bu çanta var. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunun içinde laptop, GoPro, flash bellek, hafıza kartı, power bank, teknolojik alet vesaire var abi. Şimdi bu laptopu otobüste priz varmış. Açabilirsek takılırız. Açamazsak siktir et, yatar uyuruz. yirmi iki saat. Bir saat buralardayız. Omzum gitti. Omzum felaket ağrıyor. E, sikildi ya. Şu an sikildi.
Şu komando piyade birliği gibi geziyorum ortada. Şu mat lazım. Şu mat olmazsa olmaz. Biliyorsunuz abi. Ne olur ne olmaz yanımıza alak. Bunu Decathlon'dan almıştım. kırk beş. Görürüz ya, tam çapraz. Benim otobüsün geleceği yer tam çapraz. Burada oturak dinlenek biraz. Daha çekmem. Bir otobüse binerken çekerim. Ondan sonra bir hopada görüşürüz. Abi şu bizim otobüs karşıdaki var ya. Şu. Şimdi şu arkamdaki çantayı onun altına koyacağım. Daha yarım saat var gerçi de. Şu önümdeki çantayı yanıma alacağım. Laptop var, mont, bir de suyum var. Arkadakini de otobüse açacağım şimdi. Şunu önüme alırım ya. Lüks Karadeniz. Benimkisi tekli koltuk. Buna bineceğiz. Abi gelsin de dur. Abi şu büyük çantayı atayım mı? Şey hopa. Bu benim otobüs de. Geldim. Şu küçüğü yanıma alacağım zaten. Kusura bak. Ağır da biraz. Böyle abi. Oğlum bayağı ağır ya. Ayağım sikildi anasını satayım. Sonunda verdik, çantaları verdik. Okey abi, tamam, okey, sıkıntımız yok. Bu otobüsle gideceğiz. Hadi gelin abi. Ağzına sıçtım, laptopu beni mahvetti. Kimse yok ya. Nerede yazıyor? on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı bura mı? Abi benim gibi mallık, gerizekalılık yapmayın. bin iki bin lira fazla verin uçağa binin. Şimdi rezillik yani, yirmi iki saat boku yedik ya. İlk defa ben bu kadar uzun otobüsle gideceğim. Normalde Çanakkale'ye, Bursa'ya gittim ama onlar yakın. Uçakla gidin abi. Benim gibi mallık yapmayın. Aldık bir kere, gideceğiz, bununla yapacak bir şey yok.
Pert oldum, pert oldum. Şimdi yarım saat mola verdi otobüs. Shell'deyim tuvalette. Bir lavaboya gireyim. Ondan sonra otobüse geçeyim abi. Midem bulandı ya. Otobüsümüz bu abi. Bu görmüş olduğunuz otobüsle geldik. Keşke uçakla geleydim ya. Midem bulandı. Daha yolumuz var yirmi iki saat. Saat dört mü ne? dört, dört saat geldik herhalde. İşte ona göre hesaplayın. Daha gideceğiz. Yarın sabah herhalde oradayız. Hava soğuk. Çantamda bisküvitim var. Şimdi bir tane mide bulantısı hapı içtim. Shell'de tuvalete girdik bedava. Şimdi gideyim bisküvimi yiyeyim. Bir tanesini gömeyim. Ondan sonrasını daha çekmem. Şu anda Afyon'dayız abi. Afyon'a geldik. Buralar böyle, hava güzel. O kadar soğuk yok, güzel yani. Otobüsümüz bu abi. Gelin girek. Hadi görüşürüz.
Buraya aklınız varsa otobüsle gelmeyin hocam. Abi üç gün önce gıda zehirlenmesi yaşadım. Hatta iki gün önce anasını satayım. Geri zekalı gibi yirmi iki saatlik otobüse bindik. Neyse. Tuvaletim var mı? Yok. Bir şey yiyemeyeceğim. Şu köpüşleri çeken. Ne yapıyorsun lan? Bile bit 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 bit. Tertemiz. Tertemiz ya. Tertemiz baksana ya. Şansıma sokayım ben. Anasını satayım. Nereye gitsem yağmur indiriyor ya. Nereye gitsem böyle. Ben nereye gitsem indiriyor. Nereye gitsem. Tayland'da yaz ülkesine gideyim yine yağmur yağacak. Abi geldik şu an Hopa'dayız da. Felaket ya. Felaket, burada hostel mostel olsa da burada yatsak bari. Bilmiyorum ki buraları da hiç. Azıcık dinse yok. Bunun imkanı yok. Bugün dinmez bu. Şimdi biz buradan Sarp'a gitsek, oradan Batum'a geçsek, oradan hostele ıslanır mıyız? Oradan hostel bulsak. Şansıma sokayım, Allah kahretsin ya. Ne yapacağıma bir bakayım.
Şeyde orada çekim izni vermezler ama orada.
Ha, orada çekmem abi ya. Dolmuşa bindik şimdi bakalım. Şimdi Sarp dolmuşuna bindik, elli T L. Sarp'a kadar gideceğiz. Sarp'tan geçeceğiz abi Batum. Kameramın da şarjı bitti. Şimdi abi şöyle bir çıkış pulu aldım ben şu şekilde, tamam mı? beş yüz lira, yüz elli idi, beş yüz yapmış şerefsizler. Bakalım şimdi gireceğiz. Şöyle bir pul abi, beş yüz T L yani. Şöyle bir şey. beş yüz lira veriyorsunuz, bunu veriyor. Bunu kapıda vereceğiz. Herhalde kıracaklar. Hadi sonra görüşürüz abi.
Abi şimdi geçtik sınırı. Ee, bu Sarp sınır kapısını geçtim. Sarp sınır kapısını geçtikten sonra taksiler pahalı. Dolmuşlar var iki lari. Türk lirası geçiyor. otuz lira. Ee, Türk lirası verdim otuz lira abiyle. Türkçe de biliyorlar. Gayet güzel, iyi. Şimdi bununla e, Batum'a gideceğiz. Dolmuşla. Direkt gidiyor. Yani hiç uğraşmayın. Hava yağmurluydu. Normalde yağmurlu olmasa otostop çekerdim de. Laptop var çantada. Islanabilir abi. Geçtik. Sorunsuz bir şekilde geçtik. Ben size süreci anlatayım. Çekemedim çünkü içeride çekim yasak olduğu için. Girip harç pulu alıyorsunuz vezneden veya bankadan aldıysanız harç pulunu form dolduruyorsunuz. Ben vezneden aldım. Bir tane kart veriyor. Demin gösterdim size, beş yüz lira. Ondan sonra abi e, Türk pasaport kontrol yerinden geçiyorsunuz. Harç pulunu kırıyor. İlerliyorsunuz biraz. E, Gürcistan pasaport kontrol noktası var. Oradan geçiyorsunuz. Ondan sonra Gürcistan'dasınız. Bu yani. İki tane kontrol noktası var. Bir de tabii X-ray cihazında eşyalarınızı arıyorlar. Hani koyuyorsunuz çantayı o şekilde. Herhangi bir problem yaşamadım. Herhangi bir sorun moru yok yani. Direkt geçtik. Herkes geçiyor. Gürcistan'dayız. Hatta şu an göstereyim. Hava yağmurlu. Bayağı bir yağmurlu. Umarım yarın yağmur olmaz da güzel bir şekilde geçeriz. Şimdi ben Gürcistan'a gideceğim. Merkeze, Batum'a. Orada para bozduracağım. Burayı tam anlamadım. Belki komisyonu yüksektir diye. Orada bir ucuz, uygun fiyatlı hostel bulup bakalım. Şöyle Gürcistan bayrağını çekeyim size abi ben. Şuradan görünüyor mu? Tam görünmüyor hava yağmurlu olduğu için abi de. Neyse bununla gideceğiz yani artık. Batum'da çekerim. Bu hostel bakalım Batum'da. Bir kafamı dinleyeyim. yirmi iki saat yol geldim, midem bulandı, perişan oldum yani. Dinlenelim. Bugün hava yağmurlu, gezemeyiz. Yarın inşallah böyle bir az yağar ya da yağmaz da gezeriz. Bir iki gün takılıp dönerim yani. Bilmiyorum, bakacağız. Hadi görüşürüz. Abi şimdi Gürcistan Batum'da indim ben o dolmuştan. Ee, beş yüz T L bozdurdum. Adam bana kırk lira verdi. Bir de yirmi sent verdi. Çok şey ya, bilmiyorum. Doğru aslında da burada otel var mı bilmiyorum. Yağmur yağıyor. Acilen hostel mostel Burger King ya da McDonald's bakayım da. Hostel bakayım. Ulan ya şansımıza bak aga ya. İşin kötü tarafı bilgisayar var amına koyayım.
Okey abi. Islanmaz umarım. Bilgisayar burada. Biraz şu yağmur dinsin, hostel bakayım, burada bekleyeceğim. Şansıma sokayım ben. Nereye gitsem bak, benim diğer videolarıma da bak. Nereye gitsem yağmur yağıyor ya. Gürcistan'a geldik, kıyamet koptu hocam. Hemen bir günlük de olsa gireyim, şu çantaları koyayım. Sonrasına bakacağız artık. Neyse abi görüşürüz ya. Lanet olsun ya. Moral bozmak yok. Pozitif düşünelim. Halledeceğiz abi. Halledeceğiz. Götüm dondu ya. Ne çalıyor? Dondum şu an. Dondum anasını satayım. Şu hosteli bulalım gidelim ya. Şu çantaları bırakalım. Küfür edeceğim şimdi vallahi billahi. Nerede abi bu hostel? Burada dedi. Kaç para onu da bilmiyorum. Money change yapacağız. Anasını sıçayım ya. Titriyorum ya. Birden indirdi. Ben böyle olduğunu bilmiyordum. Şemsiye sordum. Oo bayağı soğuk oldu ha. on beş lira diyor şemsiye. Acilen bulalım şu hosteli. Vallahi hiç keyif almadım. Şu an var ya bok gibi oldu her şey ya. Bu yağmur yüzünden her şey bok oldu ya. Nereye gitsem yağmur yağıyor arkadaş. Ben anlamadım ki. Lanet olsun ya. Vallahi hiç keyif almıyorum. Şu an bu boktan bir şey oldu yani. Tamamıyla boka dönüştü. Ay bok, boktan bir şey oldu. Bakalım kaç para. Şimdi money change şey de yok. Hava yağmurlu ve soğudu. Ah, hadi. Hostel bulalım hostel. Biz nereden geldik? Şu karşıdan geldik. Tamam. Şu bilgisayarı hostele koysam sıkıntı değil. Bilgisayar ıslanırsa boku yedik. GoPro'ya bir şey olmaz zaten. Abi sonunda geldik. Bir tane hostel buldum. elli lari. Gittim parayı bozdurdum. Felaket bir şekilde yağmur. Felaket bir şekilde yağmur indirdi. Ben böyle bir şey görmedim. Bak üstüm başım, çoraplarıma kadar, ayakkabılarıma kadar ıslandı. Bilgisayarı zor kurtardım. Odamız böyle. Şöyle bir yatağımız var, tertemiz. Ee, kalorifer var, yanıyor. Çantalarımı buraya koydum, bilgisayarı koydum. Şimdi abi böyle Wi-Fi şifresini verdi bana. Bir de parayı göstereyim size. Bu yirmi lira abi. Şu şekilde yirmi lira. yirmi beş, otuz. Bir de şunlar elli kuruş, elli sent. Bu da yirmi kuruş, yani yirmi sent böyle.
Geyik resmi var üstünde böyle abi. Bunlar normal Türk parası. Hepsini bozdurmadım. Geri dönüş için şeyde ayırdım. Böyle elli liraya hostele verdik. Burayı bulabildim en ucuz. yirmi liraya de vardır da internetten bakacağım abi şimdi. İnternetten daha ucuzunu bakacağım. Bugünlük burada kalalım. Çünkü çok yağmur yağıyor. Şu bilgisayarı bir açayım. Su geldi mi abi bilgisayara? Gelmedi. Sıkıntı yok. Şöyle bir klima var. Açmam onu zaten. Böyle abi. Sonra buraya şey koymuşlar. Cappuccino gibi. Hmm. Çay abi. İki tane çay var burada. Şeker var. Bardak var. Bunu birazdan yapıp içerim. Kettle var. Kettle'ı da e, şuradan dolduruyoruz herhalde. Burada ne var burada bilmiyorum. Şöyle. Hmm. Banyo da var. Süper. Her şey var. Mükemmel oğlum. elli liraya iyi bence. Böyle banyosu var. Lavabo. Tuvalet. Tertemiz yani, gayet iyi. Televizyonumuz var. Böyle şimdi ben bugün burada kalacağım. Ee, bir duş alayım. Ondan sonra kıyafetlerimi değiştireyim. Bilgisayarı açayım. Videoları atayım, editleyeyim hemen. Annemi falan arayayım bir. Wi-Fi'ye bağlanayım. Sonra haritayı indireyim civarlarda böyle ucuza bulabileceğim. Daha ucuz hostel var mı? Hani hostel tarzı. Buraya mecbur geldim. Öyle yani. Bugün buradayım. Ee, ne diyecektim bir de. Bunun aşağısında bir tane buldum o otel. Kaç para dedi o? seksen lari dedi. seksen lari. Neyse oraya gidecektim. Para bozdurup geliyorum ben. Tamam dedi. Para bozdurmaya giderken bura denk geldi. Burayı sordum abi. elli lira dedi. Hemen gittim bozdurdum parayı. Buraya geldim. Bugünlük buradayız. Bayağı bir zorlu bir yolculuğum geçti abi. yirmi iki saat otobüste. Artı otobüsten indim Sarp sınırına. Bak tepemden aşağı yağmur dolmuşu yakaladım. Ee, sonra dolmuştan indim, Sarp sınırından geçtik. Anlattım size zaten dolmuşla işlemleri. Ondan sonra Sarp sınırından da tekrar dolmuşa bindim. iki liraya. Türk lirası da kabul ediyor otuz T L. Batum'a geldim. Çok fazla yağmur indirdi artık. Yağmurun altında koşa koşa otel buldum. Bu şekilde. Ben biraz dinleneyim. İki gündür uyku uyumadım. Bakayım biraz takılayım abi böyle. Çay may içeyim işte. Öyle görüşürüz. Bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Yarın umarım yağmur yağmaz. Birlikte gezeriz. Görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve devamını izlemek için kaçırmak istemiyorsanız e, videoların devamını kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Duşumuzu da aldık abi. Saçlar nasıl? Güzel. Saç kurutma makinesi varmış banyoda. Duşumuzu aldık. Saçımızı yaptık. Şöyle. Üstümü değiştirdim tabii ki de. Boğazlı kazağımı giydim. Giydim. Boğazlı kazağımı giydim. Sakallarım bir tuhaf olmuş abi. Kesmem lazım aslında da neyse artık. Burada efsane bir fırtına var. Çok kötü fırtına var. Sesi duyuluyor böyle. Fırtınanın sesi duyuluyor yani. Öyle. İçerisi sıcak olduğu için altıma kısa kollu giydim. Ondan sonra böyle beyaz terlik var. Bu kazak iyi, kalın, boğazlı. Ortalık biraz dağınık. Şimdi çay yapıp içeceğim. Laptop var. Laptopumuzla takılıyoruz böyle. Şimdi video editleyeceğim. Ee, video atacağım. Şurada bir tanesini yapayım çayın. Şunu çöpe atalım. Çöpümüzü şeyimizi temizleyelim. Şu kıyafetlerimi kaldırayım. Şuraları bir toplayayım abi. Bugün hiç çıkmayacağım abi dışarı. Bu videoları editlerim bugün. Çok yoruldum. Otobüste uyumadım. Ondan önceki gün evde de uyumadım. İki gündür uyumuyorum. Bugün hiç dışarı çıkmam. Videoları editlerim. YouTube'a videoları atarım. İnternetimiz var. Ondan sonra yatar uyurum. Öyle bu videoyu da diğer videoyla kapatmayalım. Bununla kapatayım dedim. Duşumu neyimi aldım. İyiyiz yani, okey. Mükemmel. Öyle abi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.